CHP'nin 2016 yılında hazırladığı Göç ve Göçmen Sorunlarını İnceleme Komisyonu mülteci raporunda ve bu rapora ilişkin bir milletvekilinin açıklamasında iki şey söylüyorlar. Birincisi, göçmenlerin kalıcı olduğu kabul edilmeli. İkincisi, Türkiye Cenevre Sözleşmesi'ne koyulan coğrafi çekinceyi kaldırsın diyorlar. Ne demek o biliyor musunuz? Sayın Başkan burada. Göç uzmanları burada. O ne demek biliyor musunuz? Bizim fersah fersah ötemizde bir işi yapabileceklerini, Türkiye'nin dünyanın neresinden gelirse gelsin bütün dünyadaki göçmenlere, yanlış söylüyorsam arkadaşlar düzeltsin, kapılarını açmaları lazım geldiğini söylüyorlar. Ne söylediklerinin farkında değiller ya. Ben cehaletin dayanılmazlığı diyorum da, dayanılmaz hafifliği diyorum da az demiyorum yani. Hatta orada bir tipi tip yine 2016'da coğrafi çekincenin kaldırılması bir tercih değil zorunluluktur diyor. Şu anda yalnız Türkiye'nin sınırlarının etrafında 8 milyon potansiyel göçmen var. İdlib'de 3.9 milyon. Afrin'de 600-650 bin. Cerablus, Azez, Mare, Elbap, Çobanbey 1.2 milyon. Resulan, Tel Abyad 300-350 bin. Ya İran sınırı Afganistan 2 milyon. 10 bin dolar Afganistan'dan Avrupa teslim VIP kaçak göçmen ticareti yapılıyor. Neyi biliyorsun da ne konuşuyorsun? Ömründe hiç Van sınırına gittin mi? Ömründe hiç Ağrı sınırına gittin mi? Ömründe hiç Hezil Çayı'nı gördün mü? Ömründe hiç Irak sınırına gittin mi? Suriye sınırına gittin mi? Dağları gördün mü? O dağlarda nasıl sınır duvarları yapıldığını, Kasım ayında, Aralık ayında, Ocak ayında eksi 10, eksi 15 derecelerde göçmen kaçakçılığı engellensin, uyuşturucu kaçakçılığı engellensin, terörist geçmesin diye orada bu ülkenin evlatlarının hangi zorlukla çalıştığını biliyor musun? Ne biliyorsun? Ne biliyorsan ne konuşuyorsun? Coğrafi çekinceyi kaldıralım da dünyadaki bütün göçmenleri buraya Anadolu'ya mı yığalım? Coğrafi çekince maddesi 1951 Anlaşması'na Türkiye'nin koyduğu bir sigortadır. Bunu bilmekten aciz ve cahil bir tabloyla karşı karşıyayız. Biz bu sayede bugün Orta Doğu coğrafyasından gelen insanlar mülteci olarak almak zorunda değiliz. Biz onları şartlı mülteci olarak alıyoruz. Haliyle bazı haklarımız oluyor. Üçüncü ülkelere gönderebiliyoruz ve yerleştirebiliyoruz. Kendi hukukumuzu uyguluyoruz vesaire. Coğrafi çekincenin kaldırılması önermek Türkiye'nin göç meselesindeki cehaletlerinin itirafıdır. Bu kadar açık ve nettir. Kılıçdaroğlu kusura bakma. Ekibin de arkadaşların da tembelsiniz. Zahmet edip de şu işin kuralının kaidesini okumuyorsunuz.